Nereden attın mı sen?
Yok, daha atmadım abi.
Hadi rast gelsin kardeşim.
Hep ikimize de.
Nasıl gidiyor birader? Olacak mı? He?
Bilmiyorum ki.
Beklemedeyiz ha.
Hı.
Bir tane yapıştırdım aldım ben. Hadi sıra sende.
Evet. Sen, sen bu işin erbabısın baba.
Rast gelsin. Estağfurullah abi.
Biz daha taze gelir.
Yok canım, sen ne çupralar tuttun abi. Haydi rast gelsin. Hadi bebeğim gel. Biri veren Allah ikiyi de verdi Erdal'ım. Haydi güzelim.
Vermiyoruz.
Verir, sabret. Bak gelmeyecekmiş. Nasıl yan yan kaçıyor. Gel bakalım şöyle emniyetli yere. Boylar gayet güzel. Tam porsiyonluk. Uzun bir aradan sonra sağlam bir vuruş ve aldım bu defa. Gel bakalım koçum gel. Gel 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 gel. Gel. Canım benim. Buna iki saatten beri hiç ses yoktu. Nereye gittiniz siz? Bakın bunun boyu nasıl? Bu da aynı, bu da kaçak. Beş dakika geçmeden bir tane daha aldım. Oh yavrum benim gel. Ben dedim ya sana girdi diye yerde.
Ya ya.
He? Tutarsın be ya.
Tutamıyor ya.
Tutarsın. Sen eski kıyıcısın.
Üçü veren Allah dördü de verdi. Sıra beşte. Haydi bakalım. Bu sanki daha güzel gibi.
Ha, nasıl geliyor öyle?
Parlaya parlaya. Anam benim. Ay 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 ay. Hoca lütfen çalış.
Ya ne
E hadi ama sen oturuyorsun, elini al. Sen başarırsın ya. Bunu koyayım yerine. Geliyor geliyor, gördüm parlıyor. Hadi birader çifteye yaptın. Tebrikler. Canım benim.
Ya yaptım sen.
Oo, yatırsana yere. Çok güzel. Tebrikler birader. Harika. Hey maşallah, hey maşallah. Sürü girdi. Abi boylar iyi daha sakız gibi. Balık dönmeye başlamış. Karamarsık değil yani.
Şey var mı sende ya, yara bandı?
Var abi, çantada hepsi var. Elini yıka kurula. Haydi bakalım sen de sepete.
Neresinde?
Hemen geliyorum kardeşim. Yan gözlerin birisindedir. Bunun boyu küçük. Diğerleri gibi değil. Büyüsün diye gelsin. Salalım garibanı hadi. Büyü de yine gel bize. Yallah hadi yürü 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 yürü. Aferin sana. Saldım o nerede?
Ne? Son tuttu mu?
Aha, şimdi tuttum mu? Geliyor mu? Haydi bakalım rast gelsin. Aynısından mı?
Hayır,
Parlıyor, gördüm. Oh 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 oh. Haydi kardeşim benim rast gelsin. Ana kaçtı mı lan? Yok, aa, geliyor.
Parlaya parlaya.
Kimi de? Ertaç abi İzmir'e döndü abi.
Bir tane de aldım ama çekim yapamadım onu. Erdal'ım sen de aldın galiba.
Evet abi geliyor.
Hadi kardeşim benim.
Olayı çözdük ama geç oldu biraz.
Evet. Ya sen eski kıyıcısın, bilirsin işini.
Abi kaç zaman oldu ben kıyıdan olta atmaya gitmiyorum ya.
Evet.
Unutmuşuz artık.
Anladım. Boylar çok güzel ama değil mi? Tam sofralık.
Yani of elime geldi ya.
Geliyor mu?
Elime
Şakır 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 ha.
Çok fazla
Haydi biraderim devamı gelsin.
iri değil ama.
He? Tam porsiyonluk abi.
Çok iri değil ama idare eder.
Evet. Porsiyonluk abi. Hadi bereketli olsun.
Şaka gelmeyeceğim diyor.
Yakışıklı mı? Gördüm gördüm. Parladı.
Ama ne almış biliyor musun?
Oo, boyu <coughs> boyu çok güzel.
Yengeci.
Yengeç değil mi?
Aynen.
Bunun ilacı abi yengeç kesinlikle. Haydi bereketli olsun kardeşim.
O benim uyguladığım şey taktik.
Evet, doğru söylüyorsun. Acayip bir sabır işi bu.
Bugünün hasılatı şöyle bir, iki, üç, geç o tarafa. Şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Erdem yirmi bir taneymiş kardeşim.
Bereketli olsun.
Amin.